Hoş geldiniz. Gece saat kaç bu arada arkadaşlar, hemen söyleyeyim.
Saatle göster.
Yes. Saat 10:20. Hey kanka bana yazıyorsun 2 dakika sonra <laughs> diye yazıyorum kanka, 2 dakika sonra yoksun ama hani şey a deyip kanka <laughs> yok oluyor. Arıyorum ne kanka açmıyor. Ben dedim ne oldu lan, sonsuzluğa mı gitti karı, ne yaptı? Buram çok kötü duruyor. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Disney Plus şeyi galasına giden ünlülerin kıyafetlerini yorumlayacağız.
Gala.
Bu arada bu videoyu çok sevdiğiniz için ikinci versiyonu çekelim dedik. Bir baktık ki gala var. Why not? Sesi niye gitti kanka?
Gala bir de öbürü neydi? Öbür şey ne deniyordu ona?
Met Gala.
Hayır gerizekalı. Lansman ha.
<laughs>
Galasına. <laughs> Disney'in galasına lansmanına gidemediğim için bir Disney fanı olarak çok mutsuzum ama elin manyakları, TikToker'ları gidiyor. Ben burada oturuyorum size.
Emre Uzun. Ama bir şey diyeceğim kanka. Bizim yerimize Emre Uzunboy gitti. Boş ver.
Niye benim babam ne oğlum Emre? <laughs> Evet arkadaşlar, ilk kişiyle başlıyoruz. İlk şahsımız.
Alina Boz.
Evet arkadaşlar, ilk şahsımız, ünlümüz Alina Boz.
Yani ben kadını çok seviyorum. Kadın değil abi bu arada. Aramızda birkaç yaş var.
Hayır canım, Alina Boz o kadar genç mi ya? Alina Boz yaş. Alina Boz 24 yaşında kanka, yaşlıyım. Abimle yaş.
Geri zekalısın.
1.73 mü? Yorumaya gelmedi.
Oha ben uzun muyum ondan? Ben kıyafetini açıkçası beğenmedim kanka. Ne alakası var Disney Plus'la kanka, anladın mı?
Kanka bence çok tatlı olmuş. Ama bak bu sarı şeyi, bu şey detayı falan bence gayet böyle Disney prensesi gibi olmuş. Ama böyle çakma bir Disney prensesi gibi. Zaten kendisi de çok güzel bir hanımefendi.
Tam güzel. Kanka daha şık bir şey giyebilirdi bence ya.
Kanka Disney galasına bence gayet tatlış olmuş bu. Ben olsam böyle prenses gibi giyinir giderdim ama. Ben cosplay yapar giderdim bu arada.
Çünkü prenses gibisin kanka. Heh, ne oldu gerizekalı? İki saattir ondan bahsediyorum.
Sen Spider-Man kostümüyle geliyorsun değil mi kanka?
Anlamıyor işte. <laughs> Genel olarak kanka bilmiyorum, ben çok beğenmedim ama sen beğendin.
Bence ben çok tatlı olmuş.
Ben 5 veriyorum.
Bence bir 7'si var canım.
Ebru Özkan'a geldik şimdi.
Full siyah giyinmiş bir Disney galasında neden cenazeye gelmiş gibi giyinirsin abi?
Ama kanka şık olmuş. Kadın zaten şey yani.
Yaşlı.
Hayır.
<laughs> Ne zaten ne?
Cool bir karı yani, anlatabiliyor muyum? İyi yani.
Hayır, Disney galasına şıkır şıkır geleceksiniz. Böyle şirin şirin geleceksiniz. Ben istemiyorum. Siyah. İstersen şık ol. Bana ne abi? Disney galası bu.
Saatini çok beğendim. Tayının saatine benziyor. Saçları çok garip ya. Yaşına göre.
Kanka ben tarayınca böyle bak, aha aynısı.
Ben buna 6'sı veriyorum.
4 ol.
Tabii biz ne böyleyiz. <laughs>
Hafsanur Sancaktutan. Bu arada.
Bu kız dizilerde oynuyordu galiba.
Ama kanka şöyle bir şey var. Ben çok Türk dizisi izlemiyorum. Ona rağmen biliyorum.
Yalan söyleme lan.
Ne izliyorum kanka? Açıkla.
Bak sen bir ara çok yaz dizileri falan izliyordun. Geliyordun bana yeni bölümlerini falan izlettiriyordun.
Kanka ne izliyorum? Ben senden daha güzel izliyorum kanka.
Bayramlı
Hayatımda bir Kiraz Mevsimi izledim. Sen Kiralık Aşk izledim kanka.
Bir şey diyeceğim. Bence çok güzel olmuş. Ben elbisesini beğendim.
Bir şey diyeceğim. Kızın fiziği çok güzel.
Ya fiziği geç, zaten ünlülerin fiziği hep güzel.
Aa, ayakkabı çok iyi. Ayakkabıyla bilmiyorum, çok beğendim.
Ben çok beğendim kızı.
Çantası da çok güzel.
Saçı da çok güzel olmuş.
Ben küpesini falan çok beğendim. 8.
Ben küpesini çok beğenmedim de kıyafeti falan çok yakışmış, rengi falan ona.
8,5. <laughs>
8 8. Hande Erçel.
Hande Erçel abi.
Bir türlü ısınamadığım o şahıs.
Kanka bak, ben kızı seviyorum.
Yok ben kendisini de.
Ama yükselemiyorum. Hani herkes böyle ooo Hande Erçel falan.
Ha evet.
Ben öyle değilim abi.
Yok abi yok. Bak mesela evet güzel kadın maşallah, fiziği falan güzel.
Tabii elmacığa ben de çaksam bir tane böyle.
Ama hani berbat bir oyunculuğu var. Disney Plus yakışmadı.
Ay evet, bir şey diyeceğim. Sen şarkımı da bilmiyorum. Ben çok beğenmedim.
Davalık olmayalım lan bundan sonra.
Ne alaka kanka fikir?
Birisi kanka buna bazlama surat demişti, dava açmıştı onu.
Kanka ne alaka bazlama? <laughs> Kötü bir şey demiyoruz kanka. Herkes kanka yazıyor dizide ne oynuyor salak mısın falan yazanlar çok var yani, anladın mı?
Ha aynen. Yani ben burada kaç yıllık Disney fanı olarak ben bundan daha iyi oynarım Disney'de. Kimse kusura bakmasın.
Evet, Zehra iyi oynar bu arada.
O kendisi de kıyafet de çok kötü olmuş bu arada.
Hayır, bence güzel bu arada.
Hayır, iğrenç bir kıyafet bu.
Güzel lan.
Hayır.
Ama ben eldivenin üstüne takılan takıları sevmiyorum.
Eldiven detayı ha aynen. Ama eldiven detayı iyi, böyle biraz Disney var bir Villain havası veriyor.
Çok garip duruyor. Aynen aynen. Ayakkabı şey kesin platform. Aa değilmiş lan. Ama bir tık var gibi.
Güzel olmuş. Ya şimdi bu kadın güzel, fiziği güzel, ne giyse yakışacak mantıken.
Sade. Aynen sade bir elbise olmuş.
Puanı ne?
6.
3. Evet.
Geldik Demet Özdemir. Kanka bak bunu.
Ben bu kadını seviyorum abi.
Hayır hayır kanka bak bunu şey lafı ettiler. Mesela kanka normal magazincilerin çektiği fotoğrafla kendi Instagram'ına attığı fotoğraf çok farklı duruyor. Gibi diyor.
Ay ama kanka şöyle bir şey var. Zaten kameramanlar çok kötü, leş gibi hani.
Düz çekiyor. Direkt hani aynı açıdan.
Hiçbir yabancının şeyinde yabancı Met Gala'nın çekimlerine bak mesela kanka. O harika böyle açılar maçlar, ışıklar mükemmel. Şuna bak kanka. Güneş ışığıyla çekilmiş.
Kanka gece oldu.
Hayır gündüz olmadı mı? Bence çok yakışmış. Bence yine güzel olmuş. Turuncu neon meon renkli falan.
Ama kanka ütüleseymiş bari.
İyi. Kırışmıştır o yürürken.
Ama ben ayakkabıyı çok beğendim. O şey Louis Vuitton ayakkabısı kanka. Böyle çıkardı. Böyle bir prenses ayakkabısı var bir şey. Ayakkabı çok güzel. Ayakkabının çakmasını Trendyol'da buldum. Alacağım ve mezuniyette giyeceğim. Hem de pembesini. Üstünü beğendim. Bilmiyorum, üstüyle alsa alakası bana çok garip geldi.
Ne dedim?
Ayakkabıya 3 veriyorum. Üstü de 4 olsa 7.
7.
Aa küpeleri de güzel. Saçı çok güzel. Kanka zaten herkes saçını böyle yapıyor artık. Şimdi Pınar Deniz'deyiz. Kanka ben Pınar Deniz'i çok güzel bir kadınsın.
Kanka bu ne, mayoyla mı gelmiş? Haşamayla gelseymiş Disney Plus'a.
Hey kanka bak çok güzel bir kadın.
Ne bu? Kız çok güzel canım. Kadın çok güzel.
Çok güzel elbiseler giymiş bir kadınsın.
Bunun stilisti kim? Stilisti bizim belediye çöplüğü.
Bazıları şey demiş, çok iyi hatlarını çok belli eden bir elbise falan.
Kanka rezalet bir elbise. Bu kumaşı al kanka, sana üstüne bir löp diye koymuş. Sonra kesmişler böyle. Hiçbir şey yok yani. Ne mi yapmaya çalıştılar? Deniz kızı görünümü mü yapmaya çalıştılar? Bak çünkü bak burada şey yapmış, anladın mı? Şöyle bir keskin bir hat var sanki deniz kızı kuyruğu gibi.
Kanka alakası yok bence.
Üstünde mesela Ariel'in üstünde de şey oluyor ya, deniz kabukları falan var.
Aa, yok be.
Acaba o havayı mı vermeye çalıştılar ama siyah elbiseyle neden öyle bir hava versinler ve kesinlikle bu zekaya sahip olduklarını düşünmüyorum. Kimse benimle aynı zekaya seviyesine sahip olamaz. O yüzden 2.
Saçını da beğenmedim abi ben. 2.
2. Aslı Enver.
Aa. Ben Aslı Enver'i de gördüm internette falan takip ediyordum, gördüm. Çok güzel kanka.
Kanka güzel olmuş.
Güzel.
Ben de çok beğendim.
Kanka bak sarı renk herkese yakışmaz.
Bana yakışıyor arkadaşlar.
Sana yakışıyor bu arada.
Yakışmış.
Buradan böyle toplaması çok şey olmuş böyle.
Kanka bence de ben ayakkabısını beğenmedim.
Bilmiyorum ben çok beğendim.
Sandaletle gelmiş kanka.
Hayır kanka, topuklu ayakkabı, bantlı topuklu ayakkabı.
Ya zaten topuksuz gelmez kanka.
E herhalde. Ama güzel yani kanka, ne giyecekti zaten daha yani, değil mi?
Ama sandalet yani. Ama bence güzel olmuş. Küpesini beğenmedim. Bir çok.
Kanka ayakkabıyla uydurmuş işte.
Bu da Aslı Enver'in avukatı herhalde.
Ama kanka kızı çok seviyorum, ne yapayım?
Ben çok beğendim ya.
Ben çok beğendim, 9.
Evet güzel. 7.
<laughs> Ben niye bu kadar yükseliyorum kanka?
Dilan Çiçek Deniz. Ha bak bunu herkes güzel oldu demişti.
Kanka bu İngilizce konuştuğu bir tane video vardı, biliyor musun onun yurt dışında?
Evet güzel konuşuyor bu. Bu değil mi o? Güzel konuşan değil mi bu?
Evet işte onu diyor.
Ha, evet işte. Kanka herkes bunu çok güzel olmuş demişti. Bence de güzel olmuş.
Kanka kız çok zayıflamış lan.
<clears throat> Kanka şuradaki şu kıvrım var ya. Şu Disney'in şu şeyini göndermeymiş. Yani öyle diyorlar. Olmaya da bilir.
Oha ne alaka abi?
Şöyle ya kesimi böyle. Başı şuraya koyar. Görürsünüz şöyle.
Ama elbiseyi çok beğendim abi.
Göndermeymiş. Ben de çok beğendim. Dilan'a da çok yakışmış. Direkt cuk yani. Güzel olmuş. Ayakkabısı çok güzel. Ben çok beğendim yani. 9.
9 abi, direkt 9.
Burada bir ya.
Cansu Dere arkadaşlar. Şeyde Sadakatsiz'de oynuyordu. Abi kadın çok iyiydi.
Sadakatsiz. Saç, bak bir de şu bebek saçlarımı şöyle şöyle yapma modası falan. Değişik bir saçma sapan bir şey gelmiş.
Ama kanka güzel ama çok fazla olmuş ama çok bilmiyorum, ben beğendim, çok güzel bence.
Anlamadım.
Yine aynı model mi diyorsun kanka elbiseyi?
Güzel olmuş. Ha aynen. Onu beklenmiyor.
Bilmiyorum, ben çok beğendim bu. Bir de kamera açısı çok garip duruyor. Kanka Dilan Deniz'e benziyor.
Aha kıyafeti mi? Uzun versiyonu aynen. Uzun versiyonu.
Bir de simsiz yani.
Bir de beyazı.
Aynen bence aynısı. Yine bu da 9 bence.
Aynısı ama yok. Bu 7.
8'e düşüreyim o zaman. Tamam.
Tamam geldik.
8. Melis Sezen'e geldik arkadaşlar. Geldik. Bir şey diyeceğim. Ben bu kadını son zamanlarda lansmanlarda ya da ne bileyim gittiği galalarda falan çok güzel. Mesela şeyde çok güzel giymişti. Altın Kelebek'te çok güzel giymiş. Zaten konuşması falan çok güzel olmuş.
Fiziğine uygun giyiniyor. Kadın da çok güzel.
Şu şeyi çok beğendim. Bel detayı çok güzel.
Ben de eldiveni de var. Eldiven detayı da güzel bence.
Aa görmedim.
Eldiveni güzel.
Çok güzel. Çok beğendim.
Bence çok zarif olmuş.
Bir şey diyeceğim ben. Vallahi çok güzel ha.
Güzel. Saçı falan da çok.
Kanka bunu Met Gala'da bile giyseydi 10 verirdik. Farkında mısın?
Ona Met Gala leş gibiydi çünkü kanka.
Leş gibiydi abi. Bunu bir Met Gala'da giyseydi bir.
Giyse tabii 10 verirdim.
Kaç veriyorsun?
Yani buna puanım 9.
8.
Bence 9. Ay yok 8 8. 8 8.
8 kanka, daha ileri vardır.
8 can.
Bakalım kime 10 vereceğiz kanka. Eda Deniz.
Kanka sen niye herkese deniz diyorsun?
Aa!
Ciddiyet ciddiyet.
Geldik Eda Ece'ye. Ben bu kadına bitiyorum abi.
Öyle sempatik tatlış bir kadın.
Evet çok beğendim ben.
Turuncu da çok yakışmış ama kıyafetin modeli bana çok hitap etmedi.
Hayır be, manyak mısın, güzel.
Biraz garip bir model. Ayakkabısını beğendim. Ayakkabısını beğendim.
Ayakkabısı çok güzel. Ben beğendim, 9.
7.
Ne? 7 mi?
Çağla Şikel.
Wow, ben Çağla Şikel'i görmemiştim. Abi çok güzel.
Çağla Şikel'in fiziği güzel dememe gerek yok. Manken zaten kadın. Kendi de güzel.
Abi ben çok beğendim. Hiçbir şey diyemem. <laughs> Oh my god. Kanka o bir manken yani.
Güzel olmuş.
Tabii.
Ama yine de diğerlerine nazaran çok beğenmedim ben. Yani şu özellikle üst kısmı benim çok hoşuma gitmedi.
Kanka Disney Plus'a baktığın zaman güzel de bu arada.
Tam kanka 7.
8 abi direkt.
7 7.
Ayakkabısı. Şimdi herkes bu ayakkabıdan giymiş.
Yaz mevsimi ya ondan herhalde.
Aa sevgili mi lan bunlar? Lan Didem Soydan Kerimcan'ın best friend'i bu arada.
Ben tanımıyorum etmiyorum.
O Didem Soydan çok komik bir kadın. Burak Deniz'e kanka şey son zamanlardaki çok iyi oyunculardan biri. Herkes çok konuşuyor onu. Anlatabiliyor muyum yani?
Ya bu bildiğin erkek kombini düz.
Evet.
Met Gala'da da vardı bundan birkaç tane. Düz siyah kombin.
Ha evet vardı. Bir kim giyiyordu hatırlamıyorum, vardı.
Hani başka yerlerde de var. Bu klasik kombindir arkadaşlar. Hiçbir şey giyecek bir şey bulamayan erkeklerin hepsi düz siyah kombin yapar gelir.
Ama kanka herkes çok yakışıyor.
Herkes çünkü çok basit.
Şey ben Didem Soydan'ı çok beğendim.
Güzel olmuşlar. Bir couple yapmışlar. Siyah siyah güzel.
Evet. Didem Soydan manken bu arada.
Tamam canım manken olsun ne yapayım yani. Bunun da güzel, fiti de güzel. Yani maşallah maşallah.
Evet çok, bir şey diyeceğim, makyaj çok güzel. Mavi yapmış, çok güzel. Ben çok beğendim. Didem Soydan'a 9 veriyorum abi. Burak Deniz'e 5 yani. Herkes öyle giyiniyor zaten.
İkisi de toplam 4.
İkisine toplam 6 veriyor. <laughs> Şimdi Oğuzhan Koç.
Olsan
Aa üstündeki Prada kanka. Prada beni çeker.
ben bilmiyorum oğlum. Nereden aldın? Üstünde mi yazıyor Prada?
Kanka
Ha.
Prada beni çeker. Arkadaşlar Prada.
Gucci, Prada, Louis. Boş ver Louis, Gucci, Prada.
Ya hayır ya hayır.
Tamam neyse arkadaşlar. Bu arada Oğuzhan Koç'a çok yakışmış üstündeki.
Evet.
İçine beyaz giymesi onu ortaya çıkarmış.
Aa, ayakkabısı da Prada lan. Bunu Prada mı giydirdi? Evet lan, takım bu.
Kendi giymiştir. Prada'nın haberi yoktur giydiğinden. Şaka şaka tabii bunlar bu kadar para kalmıyor.
Oğuzhan Koç üzülme. <laughs> Üzülme. Alıyorum.
Klasik hoş bir kombin.
Evet çok güzel olmuş bu arada. İçindeki de beyaz, bilmiyorum, ben çok beğendim. 7.
<clears throat> 6.
7.
Pelin Akil ve Anıl Altan. Ya çok tatlış bir çift bunlar, mükemmel.
Evet kanka çok birbirlerine uymuyorlar mı? Baktığı zaman overall olarak da çok uyuyorlar bence. Çok tatlılar.
Evet zaten. Ama kıyafet kombin olarak biraz da uyumlu giymelerini beklerdim kanka. Eşofmanla gelmiş Anıl Altan.
Hayır kanka mesela bu çok yazımsı duruyor. Hani şey Malta versiyon.
Evet. Kanka bu tatilden gelip sanki galada fotoğraf çekilmiş gibi.
Bu da kanka AVM çıkışı çekilen paparazzi ünlüleri gibi kanka.
Evet kombinleri biraz maalesef biraz değil çok kötü. Çok kötü olmuşsunuz.
Abi kötü ya. Çok seviyorum da kötü yani.
Çok tatlısınız ama çok kötü olmuşsunuz yani.
Evet. Kaç veriyoruz?
Eşofman gibi.
Kaç veriyorsun? Oha ayakkabıya bak abi.
Kanka bu ne? Bu da aynısı. Bu nasıl ayakkabı? Aynısı şeyde var. Dedemde var.
Bu.
İkisine toplam 2 veriyorum.
Evet ya 3 hadi.
3. Hadi 3 olsun.
3 yani. Aynen 3 bence de. Danla Bilic ve Cemalcan Canseven. Cemalcan tabii ki de harika. Çünkü Cemalcan Canseven'i çok seviyorum.
Çok tatlı ve yakışıklı boylu poslu adam yani maşallah Allah sağlık versin.
Abi ben Trendyol mankeni diye biliyorum.
Aa.
Yok lan değildir.
Atma sen.
Ama Trendyol'da bir işi var diye biliyorum ben.
Danla güzel olmuş. Bayağı yakışmış elbise.
Danla bu arada Toto'yu küçülttü arkadaşlar.
Kırmızı falan da yakışmış.
Kanka görmüyor musun? Hani Toto?
Aa.
Manyak mısın?
Niye?
Danla bir Toto'yu küçülttü. Kanka Kim Kardashian da Toto'sunu küçülttü.
Kim Kardashian tamam da Danla ne alaka?
Chloe'yi küçülttü. Kylie'den bekliyoruz. Elbisesini beğendim kanka. Çok pullu parlak geldi bana.
Parlak geldi evet ama bence çok güzel olmuşlar.
Evet bence de. Zaten Danla hep böyle yapıyor saçını.
Hepsi çok güzel olmuş ya.
O yüzden çok beğendim.
Bence çok tatlı olmuşlar. Saçları falan da makyajları da zaten farlı güzel.
Evet. Zaten ben akşam storylerine falan baktım hepsinin. Çok tatlılar. Çok tatlılar ve çok iyi olmuşlar.
Bence güzel olmuş.
Danla'ya 8 veriyorum. Cemalcan'a 10 veriyorum arkadaşlar.
Ben ikisine toplam 9.
Cemalcan diyecek bir şeyim yok çünkü. Cemalcan hastasıyız arkadaşlar.
8.
8. Toplam ben de 8 verebilirim.
İkisine toplam 8.
Evet. Can Yaman'dan devam ediyoruz. Kanka Can Yaman üstüne şey demişler. Poşet, naylon poşet falan demişler. Ben Twitter'da falan öyle okudum. Kanka ben beğendim ama ya.
Yani evet öyle gibi duruyor. Ama bence de güzel olmuş. Ya adamın saçı falan gözlük mükemmel.
Adam klas.
Türk basınından hayır.
Çok bir şey yok.
Galiba Türk basını Can Yaman'a küs müymüş neymiş öyle bir şey.
Ha evet. Can Yaman tam oradan geçecekken herkes kameraları indiriyor falan.
İtalyanlarla daha çok şey yaptığı için.
Can Yaman hiç poz vermeden ilerleyip gidiyor. Buna herkes çok tepki verdi ama bir şey diyeceğim. Kameraman hani oradaki magazinin yaptığı bir şey. Can Yaman'ın orada ilerleyip gitmesi hani şey anlamında değil yani. Can Yaman <laughs> ben çekmek istemiyorum. Kafasında değil ki. Hani Can Yaman bunu bu şekilde yapmadı. Oradaki magazinler kamerayı indirdi abi. Adam da yürüyüp gitti.
Hayır,
Ne yapabilir ki?
hayır kanka. Bu şey İtalya'yla daha çok içli dışlı ya. Reklamlar falan İtalyanca dedim.
E kanka haklı çünkü İtalya'da daha çok seviliyor ve daha çok
Ondan küsmüşler. Kanka zaten adam İtalyan.
Adam İtalyan mı kanka? Can Yaman.
Evet, Can Yaman İtalyan köken, İtalya köken. Öyle biliyorum.
E kanka sen diyecek kanka İtalyan olmuyorsun ya da amino asit basıncı İtalyan olmuyorsun kanka.
Uydurmayayım. Hayır kanka, ben öyle biliyorum ya.
Soğa diyor şaka yapma kanka ya Allah aşkına ya.
Hayır dur dur, doğum değil. Can Yaman İtalya.
Diye.
Can Yaman İtalya sesi birinci olarak İtalya. Ha, Arnavut kökenliymiş ya.
Ne oldu? Arnavut kanka adam.
Makedonya göçmeniymiş.
Oha lan Arnavut'la ne alakası var? Ben Can Yaman'a 7 veriyorum ya.
Ben de 6 vereyim.
Ayakkabısı çok şey ya.
6 6.
Olmamış yani. Daha klas bir ayakkabı giyebilirdi bence. Çay içelim lan, çok iyi olmaz mı?
Evet.
Geri geldik arkadaşlar şimdi. Çay mukbang.
Wow.
Ve Leyla Tansever'deyiz. Yani evet leş gibi şu an bir şey diyemiyorum.
Leş gibi.
Ha, bu arada biz çaylarımızla geldik. Çok mu bağırıyorum lan?
Arkadaşlar artık insanların uyku vakti.
Yani hani biz videoyu 10'da başladık. Saat 1.30.
Biz biraz çayımızın falan olmasını bekliyoruz. Yemeği unuttuk.
Evet çay yaptık tatlı. <laughs> O şekilde.
Bir şey tatlısı ama bilmiyorum, evde vardı yani. Annem yapmış.
Kanka kek tatlısı. Şimdi Leyla Tanver'deyiz. Ya ben anlamadım niye böyle giyindiğini.
Çatal kalmamış.
Hayır kanka. <laughs> Makineyi çalıştırdık da neyse. Arkadaşlar.
<laughs> O da başka bir yer.
Hani yaz ayındayız değil mi? Hani Haziran'dayız. Abi hırka niye giydin?
Salak hırka mı ceket o?
Ceket işte hani anladın mı? Niye giydin yani?
Evet, niye giyersin bu arada, ben anlamadım onu.
Tamam ben yiyeyim küçük abi.
Tamam abi. Kötü olmuş. Hanımefendi güzel bir hanımefendi. Ama etekli ceketli terlikle gelmesi falan rezalet olay yani. 2005'te değiliz artık. Kaçta oynuyor?
Ha, geldi şeye bak abi o zaman. Nereden bileyim ben kanka? <laughs>
Bir yani.
Bir abi. Direkt bir yani. Şimdi Cemre Solmaz'dayız. Ben Cemre Solmaz'ın elbisesini çok beğendim.
Ben de çok beğendim, güzel olmuş.
Yani Disney'in hani...
Ama Cemre Solmaz'ın Disney klasında ne işi var?
Kanka bunu herkes söylüyor ama kanka influencer sonuçta kanka çok yorum alan, çok takipçisi olan bir insan.
Ben hak ediyorum mesela.
Hande'nin kanka çok etkileşim alan bir insan. Disney Plus'ta çok etkileşim alabileceğini düşündüğü bir insan olduğu için çağırdılar.
Mantıklı. Mantıklı.
Ama ben elbisesini çok beğendim. Disney Plus'ın hani zaten rengi mavi ya kanka.
Evet, Disney'e uymuş. Hem rengi mavi hem böyle şirin bir prenses elbisesi gibi.
Evet tam yaşına göre giyinmiş.
Güzel olmuş yani, diyecek bir şeyim yok yani.
Yaşına göre giyinmiş. Ben çok beğendim yani.
Ben Cemre'ye hani çok dediğim gibi sevmesem de 8.
Ben 9 veriyorum abi. Ben çok beğendim yani. Gerçekten beğendim.
Dedi Rukiye seni. Aa kız bu kim? Hemen abimdeyiz. Engin Akyürek. Kaçışta oynuyor arkadaşımız. <laughs> Arkadaşımız.
Bizim şey.
<coughs> Bizim şey. Bro. Yani çok sade giyinmiş hani.
Kötü kötü. Benim babam çok daha harika kombinler yapıyor. Disney galasına gitse bunların hepsini solar.
Evet, kızının baba çok güzel giyiniyor. Ressam var babası arkadaşlar. Bakın onu babası çizdi. <laughs> Çok sade giyinmiş. Hani babama hani AVM'ye gidelim desem babam böyle giyiniyor abi.
Market kombini abi bu benim babamın.
Ama varsa. <laughs>
Lan harbi adam böyle geziyor sitede.
Doğru lan, adam yönetici çünkü abi. Yani.
Bir kırılsa var ya gitti ya.
Alo. Tamam videoyu bitiriyoruz şimdi. Az kaldı. Ben buna 3 veriyorum.
Ben de 3.
Yani kaçışta oynuyorsun da bir iyi giyinseydin abi. Kaçışta oynuyorsun sonuçta değil mi? Disney Plus'ta oynuyorsun yani. Kanka ben daha çay içmedim. Nice. Şekersiz mi içiyorsun sen?
Hı hı.
Ben şekersiz içiyorum. Arkadaşlar bu arada bitti.
Kanka bu ne? Aynı anda çay içelim, o kısmı koydur. Bir.
Genel olarak puan vermek gerekirse bence insan yani herkes güzel giyinmiş. Ama hani çok alakasız giyinen hani önemli bir insansın ve oraya çağrılmışsın.
Ya hayır, bir de Disney çok böyle tatlış bir şirket, anladınız mı? Hani filmleri falan.
Firma.
Ya aynen. Ama hani galasına gelenlerin böyle işte siyah kombinlerdir, işte saçma sapan kıyafetlerdir falan. Hoşuma gitmedi. Biraz daha şıkır şıkır, ciciş miciş olunabilirdi bence, böyle şirin şirin. Biraz daha çocuksu olunabilirdi. Belki bilmiyorum kanka, belki biz biraz çocuk ruhlu olduğumuz için de böyle bakış açısıyla bakıyor olabiliriz.
Ben sana diyeyim ki ben Spider-Man kıyafetiyle giderdim. Elimde torç çekiciyle birlikte.
Kanka ben ne yapardım? Bir prenses kombini.
Kafamda da kanka Loki tacı olurdu, anladın mı? Hani bu üçlüyle falan gidebilirdim.
Prenses de giderdim cosplay.
Disney Plus'a alacağım bu arada. Direkt Loki'ye başlayacağım abi, direkt.
Ben Uğur Böceği ve Kara Kedi için istiyorum Disney Plus.
Direkt. Direkt Marvel'ı baştan izleyeceğim. Çünkü aşırı bir insanım Marvel'ın. Baştan izleyeceğim. Disney Plus'ı alın abi. Niye reklam yapıyorum lan ben?
Beleşe reklam yok.
Öyle yok böyle reklam abi. Arkadaşlar bu kadardı. Yani daha fazla kişi var mı bilmiyoruz. Çünkü biz araştırdık, bayağı baktık sayfalara falan. Bulamadık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi. Yorumlara da tabii ki hani ünlülerin nasıl buldunuz, kaç puan verdiniz, bunları da yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sen de bir şey söyle ya.
Beni zaten sevdiğinizi biliyorum. O yüzden teşekkürler arkadaşlar.
<laughs> Yani. Salak. Hadi.
Ben de seviyorum sizi. Hadi.
Ya vallahi mı? Şey diyormuşum kanka.
Ailem. IŞFC.
Ulan fan adın bile bok gibi kanka.
Kanka RFC olsun. Hepinizi öpüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.